Başladı mı?
Evet. Başladı Engin abi.
Evet, şimdi bu çat çat kornanın sargı işi. Son anda aklımıza geldi. Bari çekelim. Kalın.
Malzeme ne abi?
Bu marşlamanın marşlamanın taşağının sargısı bu. Bir buçukluk.
Hangi hangi aracın ama?
Bu kamyon marş taşağından alma. Kamyon marş taşağının sargısı. Ama taksilerinki de aynı. Büyük ihtimalle oluyor diye öğrendik. Ondan sonra şimdi biz bundan sarıyoruz. E, kaç metre sarıyorum falan <laughs> diğer olursa biz de bilmiyoruz. Aldığı kadar göz kararı saracağız.
Göz kararı.
Şöyle gövdesinden penseyi taktık. Eski sargıyı çıkarttık üstündekinden. İnceydi. Eski sargıyı aldık attık üstünden. Şimdi kalın sargı sarıyoruz. Çat çat kornayı canlandıracağız. Ondan sonra bir tane sardık. Bu ikinci kornamız.
Neyse onunla bir gösterir sardığımızı.
Evet.
Sesini duysunlar.
On, ondan da bir sesini alacağız. Çok güzel oldu. Ötekisi de bilgi amaçlı paylaşacağız. Herhalde
Yeterli gibi.
yeterli diyoruz. Çok kalın sardı mı yerine oturmuyor.
Tabii çünkü şey kalın olduğu için.
Ya yatağına girmiyor, uğraştırıyor. Tamam diyelim. Şimdilik bu kadar sardık. Şöyle göstereyim. Bunun artısı eksisi hangisi hangisine gelecek falan fark etmiyor.
Aynen.
İster buraya artıya ver, ister buraya eksiye ver falan fark etmiyor. Ama burası zaten platine gelecek büyük ihtimalle. Buraya gelecek. Böyle oturacak. Bu boyda bunu da keseceğiz. Tamam diyelim şimdilik. Durduralım mı? Durdurabiliyorsak.